Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sizin masanız mı?
Evet.
Siz geçin bilgisayarın başına. Ben kendi bilgisayarımla bağlandım ağa.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Bir müdür beye bakayım önce. Müdür bey, biraz geciktim de. Hoş geldiniz. Bana ihtiyacınız var mı efendim?
Şimdi değil Şevket. Birazdan çağıracağım.
Peki efendim. Çay söyleyeyim mi size? İçiyorsunuz.
Başlayın siz işinize. Beni unutun. 3 hafta buradayız nasıl olsa. Misafir sayılmayız.
Tabii tabii. Öyle.
Buyurun Ali Rıza Bey.
Ah, teşekkür ederim.
Çaylar senden mi Fahri?
Canın sağ olsun.
Fahri'nin dün ikizleri oldu.
Öyle mi? Gözünüz aydın Fahri Bey.
Sağ olun efendim.
İki kız geldi diye yüzünden düşen bin parça.
Yok.
Ondan değil, olur mu? Nasıl bakacağım diye düşünüyorum.
Bir tane daha vardı değil mi?
Evet, o oğlan. Hanım hamile kalınca hadi Allah rızkını verir dedik. 2 tane geldi.
Sağlıkla, sıhhatle büyütün inşallah. Analı babalı büyüsünler.
Asgari ücret alıyorum. Ev kira. Anneme de bakıyorum. Aynı parayla altı boğaz geçineceğiz artık. Karınları tok büyüyebilsinler. Başka bir şey istemem.
Aman ağzımızın tadı bozulmasın dedikçe daha beteri oluyor biliyorsun. Yine baban küstü hepimize.
Leyla anlattı.
Aa, anlattı mı? Ay bir huysuz oldu ki sorma Fikret.
Şşt, çekiştirmeyin yine, yerin kulağı var.
Aman bu da.
Ferhunde mi?
Ha, ay benle uğraşıyor yine.
Ne oldu peki? Sular duruldu mu?
Anlamayayım diye nasıl şifreli konuşuyor bak.
Kazandibi ne durumda?
Ayşe mi? Daha iyi. Ay çok dikkat ediyoruz.
Ortancaların biraz daha dikkatli olması lazım.
Kızlara laf anlatamıyorsun ki. İkisi de burnundan kıl aldırmıyor.
Balayını sorun, balayını.
Ay dur meraklı.
Ne diyor?
Ay balayını soruyor.
Balayımız çok güzel geçti.
Toplam 3 gün mü kaldınız?
3 gece kaldık. 4. gün akşam üzeri döndük.
Aa, keşke güneye falan gitseydiniz yavrum. Öyle yağmurla çamurla uğraşmazdınız.
Yo, hava kötü değildi şansımıza. Yürüyüş yaptık her gün. Göl kenarında dolaştık.
Anlattı da anlattı, anlattı da anlattı, bitiremedi.
Fikret, bak ne diyeceğim kızım.
Bir dakika anneciğim. Ha söyle.
E benim de odam burası.
Dinliyorum anneciğim.
Bak böyle şeyleri karşı karşıya konuşmak lazım tabii ama... Seninle hiç bunları konuşacak vaktimiz olmadı yavrum.
Neleri?
Yani kendi başına evlendin. Şimdi herkes her şeyi biliyor ama... Yine de bir anne olarak sormak görev. Her şey yolunda mı kızım?
Tahsin'le beni soruyorsan biz çok iyiyiz.
Ay maşallah maşallah, dilini ısır yavrum.
Annesine nasıl tekmil veriyor bak.
Kocamı seviyorum.
Arsız.
Oh oh, çok sevindim tabii de. Benim asıl sormak istediğim...
Ah.
Bir saniye anneciğim.
Ah. Yat yat sıkılıyor insan. Ah yaşlılık ah.
Ne diyordun?
Yani bazı hususlarda benimle konuşmak istediğin bir şey varsa...
E pes yani, inatla vazgeçmiyorsunuz.
Sormaya çekindiğim bir şey filan. Of! Yani yavrum olur ya, yeni evlisin. Kocanla konuşamayacağın, soramayacağın şeyler olur. Ha Fikret?
E şifreli konuşma kızım, rahat rahat konuş.
Her şey yolunda anneciğim, sen hiç merak etme.
Oh iyi. Vallahi içim rahat etti.
Aa, annenle mi konuşuyordun?